Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Çin güncellemesini çekiyorum. Çin evini size göstereceğim. Önce Çin evini göstermeyeceğim arkadaşlar, ondan sonra göstereceğim. Araba, arabam, Çin arabasını aldım arkadaşlar. Arkadaşlar ben Guardian Line'ı almadım bu sefer. Bu arabayı aldım. Böyle çok hızlı giden bir araç. Ondan sonra arabamızı kaldıralım. Arkadaşlar bir de bu arabadan aldım. Douglas çok güzel bir araba. Arkadaşlar. Böyle jip gibi gidiyor bildiğiniz gibi. Arkadaşlar yeni bir Çin güncellemesi Poco'su var. Böyle zıplıyorsun. Taksimizi de alalım. Şu anda çok saçma bir şey yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar arabamızı çekelim arkadaşlar. Bunlar güncellemesinin olduğu yere gidelim. Orada daha iyi gösterelim. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an Noah güncellemesinin oradayız. Böyle Çin güncellemesinin. Arkadaşlar arabayı gösterdim zaten. Bu Stoller'dan aldım. Bunları da aldım. Poco zaten gördüğünüz gibi. Şimdi diğerlerini de göstereceğim arkadaşlar. Burada arkadaşlar iki tane aldım. Böyle Retail. Çin güncellemesinde Retail arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir de bu bundan var arkadaşlar. Bunu böyle atıyorsunuz. Meteos alıyor. Bu arada ben Meteos'undan çıkardım. Bir sürü kutu açtım arkadaşlar. Size göstereyim arkadaşlar. Burada iki tane Meteos'u var. İki, dört tane Meteos'um ve bayağı bir de o, normal okusum var. Çünkü bayağı bir kutu açtım arkadaşlar. Arabayı da aldım, evi de aldım. Şimdi sıra evde arkadaşlar. Reset çekip eve gidelim. Ve arkadaşlar evdeyiz. Evimi arkadaşlar biraz süsledim birazcık böyle.
Ev böyle arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar buraya bakalım önce. Böyle. Böyle gidiyor. Diğer taraftan görüyoruz arkadaşlar bunu. Arkadaşlar. Şimdi evinde burayı ben biraz süsledim. Burası da var. Burada, burada bir tane kral şeyini koydum. Kral benim de. Arkadaşlar. Burası da başka, başka bir oda. Bak böyle arkadaşlar. Burada banyolar var. Burası da bir kız çocuk odası. Kız çocuk odası arkadaşlar burası da. Onun için pembe yaptım. Buraya gezdik arkadaşlar. Buraya da gezdik. Burayı da gördük. Arkadaşlar bir tek burayı görmedik. Buraya da gidelim. Burası değil. Burası değil. Burası. Arkadaşlar şaşırdım. Evde böyle. Şu an şimdi öküzleri de gösterip öküzleri şimdi göstereceğim. Böyle. Bir de bu da onu taşıyan araç arkadaşlar. Vay be, iki tane Çin evi. Bir de burada bir tane Çin evi. Çok güzel. Evet böyle. Sonra da kırmızı var arkadaşlar. Bu da kırmızısı. Bu da Lunar Ox olarak geçiyor. Bir de normal var. Ha bir de arkadaşlar right yeti, yeti right yaptım bu arada. Dur onu right nasıl yapacağız? Heh. Şimdi arkadaşlar bak böyle gidiyor arkadaşlar. Yeti'nin ride'ını görün. Gör, görmemişseniz böyle gidiyor arkadaşlar. Böyle. Gidiyor. Göstermediğim pet kaldım bakayım arkadaşlar bir. Yok göstermiştim. Buradan bir şey gösterdim mi? Ha bir de yeni bir tane vampir pelerini aldım. Burada, burada. Stoller'da zaten gördüğüm için güncellemesi suları. Yiyeceklerde bir şey yok. Arabaları da gösterdim. Gösterdi. Standı göstermiştim. Poco'yu da gösterdim size.
Yok arkadaşlar. Giftlerde de bir şey yok. Evet arkadaşlar. Abone olmayı, zil tuşu, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.